Kaç olmuş bebek Sonic? Halen yoldayız. Hep senin yüzünden.
Ne ya Enes amca, burada bir yerde otel vardı. Ben nereden bileyim? Buradaydı işte ya. Of ya.
Uf, oğlum ne oldu?
Baba ben çok üşüdüm. Lütfen bir yere artık giyeyim.
Ben de çok üşüdüm ya. Gecenin kaç olmuş ya? Bu taraftan mı bebek Sonic?
Evet Enes amca, bu taraftan yukarıya doğru. Bu taraftaydı. Var ya var ya.
Ya of ya. He, ah, ah. Oha bak.
Bak ben sana dedim Enes amca, gördün mü? Bak orada işte otel, bak Ayşen'e Ayşen'e.
Ya ne vuruyorsun ne? <laughs> Niye vuruyorsun? Allah Allah, düşürdü bizi arkadaşlar bir de. Geldim geldim.
Koş Enes amca koş, var ya kapanacak kapılar şimdi. Hadi çabuk giyeyim.
Hadi gel gel girelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi otel bulduk ya sonunda ya. Oh ya, vay be, bayağı büyük bir otelmiş ya. Amma havalı otel. Neyse gidelim şöyle girelim. Nereden giriliyor? Buradan giriliyor.
Baba beni de bekle.
Tamam geldim. Merhaba, kolay gelsin. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz efendim. Ne isterdiniz acaba? Ana, bu ne tip la? Bunun kafaya ne olmuş Enes amca? Bu köylü değil la. Ana, bu şey ne oluyor? Ona basarsanız efendim çin çin ses çıkıyor.
Ha, çing çing ses çıkıyor. Bebek Sonic bas bakayım.
Ben basayım Enes amca. Dur basayım bakayım. Ana, bu ne la böyle? Bayağı çin çin ses çıkıyor.
Neyse dur dur basma, tamam.
Ana, çok iyiymiş Enes amca. Evet, çok basmayın isterseniz, yatanlar oluyor.
Tamam. Ee, biz bir tane e, oda kiralayacaktık.
Efendim e, boş odamız kalmadı ama en üst katta bir tane boş odamız var. O da şey, çatı katı e, bir depoda dolduğu yer. Ana, bize niye onu veriyor ki Enes amca? Depoyu ne yapacağız ki biz? Ana, bu ne böyle?
<laughs> Zıp zıpa gitti hemen.
Evet efendim.
E, siz bize depoyu veriyorsunuz resmen. Ne kadar istiyorsunuz ona peki?
Be efendim ona biz tam tamına beş elmas istiyoruz.
Bebek Sonic sende var mı beş elmas, beş altın? beş altın mı beş elmas mı?
Beş elmas efendim de yani değeri e, tam onun on iki altın ediyor. Eğer on iki altınınız varsa.
Ee, bakayım. Oha bebek Sonic tamam yeter yeter dur. on iki tane altın vereceğiz sadece. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tamam bebek Sonic de verdi on iki.
Ayşe ay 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 sana bir şey atın. Ee, efendim size bu altınlarla bir tane deponun yanında güzel bir oda var. Onu alabilirsiniz yani.
Hani yoktu lan odan?
Ya, pardon efendim, vurmayın lütfen. Lütfen vurmayın, şaka yaptım.
Ne şakası lan, buna şaka.
Şimdi var ya döveyim ha. O şimdi kıymışı kafalı seni. Küçük boyunlu.
<laughs> Sakin ol bebek Sonic. Tamam vurma adama.
Vay ya ben döveyim bunu Enes amca ha.
Tamam neyse. Dur şu aynayı da çalalım da belki işimize yarar. Aldık aynayı, sakın bir şey deme.
Tamam efendim, pardon.
Tamam gel bebek Sonic çıkalım hadi yukarıya. Burası ne garipmiş, bu ne lan böyle? Ne oluyor bunu? Allah Allah garip bir şeymiş. Neyse gel biz çıkalım bebek Sonic. Burada mı gidiliyor? Aa gel, asansör var bebek Sonic. Heh, burada mısın? Oğlum dur bir dakika bir dakika, Efe'yi de alayım şöyle. Heh, Efe oğlum hadi gel. Bebek Sonic gelsene ya.
Enes amca beni niye bırakıyorsun ne? Ana. Buradan böyle kapatıyoruz. Nereden çıkıyoruz?
Ee, yukarı gider diyor, aşağı gider diyor. Aşağı kat yokmuş. Aşağı kat bulunmamaktadır diyor. O zaman şuna bas.
Ne ya buna mı? Başlayayım bakayım. Ana. Ana.
Ana geldim lan vallahi, birinci kattayım. Bebek Sonic neredesin?
Ana. Enes amca beni geldiniz.
Ee, neredesin? <laughs> Görmüyorum ki. Aşağıda kaldı neyse. Birinci kata geldik. Ana bu kim ya? Merhaba.
Hey moruk, ne haber? Hoş geldin. Burası birinci kat. Eğer burada bir şeyler almak istersen bana ulaşabilirsin. Ve şu ortadaki oda çok ses yapıyor. Orada kesin birileri bir şeyler karıştırıyor.
Anne Enes amca orada bir şeyler var.
Niye açıyorsun oğlum kapıyı, sen manyak mısın?
Pardon pardon Enes amca, ne bileyim ben ya.
Dur dur. Ne oluyor orada tam olarak?
Orada galiba birisini hapsettiler. Eğer onu kurtarmak istiyorsanız bana on beş tane altın verin, yoksa sizi de hapsederim.
Ben seni hapsederim lan. Seni öldürürüm lan ben.
Aa, tam şaka şaka. Ee, ben de buradan kurtulmak istiyorum. Lütfen bana on beş tane altın verin, ben size kılıç vereceğim.
Tamam tamam. Al. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Tamam, ver bana bir tane kılıç bakalım.
Evet, kılıcımız bu, verdim ben sana.
Hah, tamam. Peki bu ne işe yarıyor? Bu ne tam olarak?
Bu e, yeni nesil kılıç, kara kılıç yani, öyle diyorum ben, zenginim moruk sükürt. E, şimdi oraya girdiğinizde ah, bir sürü adam olacak. Orada bir de şey kız, kertenkele çocuk var. O öyle pijama maskelilerden.
Aa, e, bebek Sonic ne yapıyorsun?
Saçımı çekil, önümden çekil. İşte saçıma bakıyorum Enes amca, bak nasıl havalıyım ama değil mi?
Ya <laughs> bebek Sonic ne yapıyorsun sen ya? <laughs> Kır şunu kır. Hadi gel gidelim.
Ya, tamam Enes amca ya. Hadi gidelim, kimi kurtaracağız?
Şimdi e, galiba kertenkele çocuk varmış. O kapılarda ne var?
Ana bu ne la?
<laughs> Orada bir şey yok, gel gel. Buraya bakalım. Oha, baldiler varmış.
Ana ne yapacağız ki? Aa, kertenkele çocuk mu Enes amca?
Aa, kertenkele çocuk merhaba.
Merhaba dostum. Aa, bana yardım et.
Gel lan buraya, sen kime vurdun oğlum?
Allah sana. Sen kime saldırıyorsun lan? Vur şuna bebek Sonic, şunu öldürelim şöyle. Bam bam. Oh tamam süper. Siz kime vuruyorsunuz lan?
Hayırdır oğlum sen? Buraya ne hakla giriyorsun lan?
Gelin lan buraya. Gelin lan bebek Sonic, saldır. Saldır, bunların hepsini öldüreceğiz.
Ana çiçeği çiçeği ana.
Aa, üç tane geldi eyvah. Dur dur gel bakayım lan. Sen de gel buraya, gel buraya.
Abi bana vurmayın lütfen, ben zenginim, para veririm size.
Gelin lan buraya. Aa, bebek Sonic iki buçuk kalbim kaldı, öleceğim. Hop şunu öldürdüm. Bunu da öldüreceğim. Hop bir dakika öldüremedim. Gel bakalım şöyle gel bakalım.
Gel lan buraya, sizi geberteceğiz. Baldilerden kaçış yok. Alın lan size.
Aa bebek Sonic dur. Ben de varım arada. Hah tamam, bana vurma.
Çiçeği çiçeği ana çiçeği ana. Öldürdüm Enes amca.
Tamam süper öldürdüm bebek Sonic. Şunları toplayalım şöyle. Süper bir şekilde öldürdük arkadaşlar gördüğünüz gibi. Aa kertenkele çocuk iyi misin?
Merhaba, merhaba Enes. Hoş geldin.
Aa bu ne lan? Sen kimsin lan?
Ah vurma, durun durun bana. Aa.
Neyse tamam, iyi ki öldürdüm bebek Sonic.
Eh, Enes dostum hoş geldin. Eh, beni lütfen kurtarın. Yukarıdaki şey baykuş kızla şey kedi çocuğu da tuttular.
Aa onları da mı tuttular?
Evet, sandıkta birkaç eşya var. Bir de bilgisayarın altında birkaç tane anahtar var. Onlara bir işe yarıyor. Bilmiyorum ben tam.
Tamam sen çöz, çözsene bebek Sonic şeyi. Ben de şu sandığa bakayım. Ana kart mart var. Bunları alalım şöyle. Aldık arkadaşlar.
Al bakayım bunu açmayı dene. Ee, bunun kelepçesini.
Evet sonunda açılıyor. Tamam Enes amca deneyeyim bakayım. Ana bu neymiş la?
Dur bakalım şurada ne var? Aa, burada da bir tane kılıç var. Aa, bir tane de silah çıktı. Çok iyi. Evet tamam. Ha, kertenkele çocuk iyi misin?
Evet dostum iyiyim. Şimdi gidebiliriz.
Hadi gel bakalım. Seninle birlikte gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım bebek Sonic sen de gel.
Tamam Enes amca hadi gidelim.
Hadi gelin bakalım. Sen de zengin burada dur, tamam mı?
Abi bana lütfen vurmayın.
Sen sus ya. Sen neyse, iyi ki onu dövmüyoruz bebek Sonic. Gelin bakalım. Bir dakika, kertenkele çocuk da şeyi almayı unuttuk. Şu kapıyı bir kır ya. Ne kadar gereksiz bir kapı. Şunu kırayım. Şunu kırılıyor mu? Ah kırdım, tamam. Gel bakalım kertenkele çocuk. Seni de böyle ittirelim bakalım şöyle.
Evet dostum şimdi tamamım.
Tamam, kapıyı da yeri yerine koyalım. Bebek Sonic şöyle basalım. Yukarı kata bas bakalım. Heh, gidelim şöyle. Hadi bakalım. Heh, bebek Sonic gitti. Kertenkele çocuk sıra sende. Hop sen de gel bakalım. Tamam süper. Tamamdır. Bebek Sonic anam sıkıştım. Heh tamam çıktım.
Ana Enes amca hangi kapı ki acaba?
Hmm, bilmiyorum ki. Aha baykuş kız. Aa hiçbir şey yok ki baykuş kızda.
Merhaba, lütfen yardım edin.
Tamam geldik. Merhaba. Aa, ne yapacağız? Aa, bebek Sonic bu ne lan? Aa, tuzakmış bu.
Gelin lan buraya, geberteceğiz oğlum sizi. He, Pennywise sizi yiyecek şimdi.
Aa, çi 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 çi. Aa, bebek Sonic neredesin lan? Öleceğim. Hop şuradan şöyle kaçtım. Aa, şu kılıçla vuracağım. Bu kılıç mı bilmiyorum ama vuruyorum bakalım. Kertenkele çocuk yardım et.
Yardım ediyorum dostum, vurun şuna saldırın.
Ah, vur vur vur. Bebek Sonic vur. Şunları şöyle vur. Aa, öleceğim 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 öleceğim. Alın lan size. Gelin lan buraya. Alın lan size. Al lan sana. Al lan sana. Al lan sana. Sen de al bakalım.
Oo, gelin lan buraya, geberteceğim sizi.
Gel lan sen. Sen buraya gel lan. Ben şimdi sizi geberteceğim. Bebek Sonic bir tane daha kaldı, öldürdüm. Tamam başka kaldı mı? Şunları alalım bebek Sonic şöyle. Oh, of beş kalbim kaldı bebek Sonic ya, bir kalbim kalmadı. Şunu da lan siz kimsiniz lan? Baykuş kız iyi misin baykuş kız?
Ah, teşekkür ederim Enes geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Ana bu ne la böyle? Çok bana bak. Aa, ana bu ne la böyle? Ana.
Merhaba ve kirpi çocuk. Galiba bu da kirpi çocuk değil mi?
Ee, yok o bebek Sonic.
Ben bebek Sonic'im ya, ne tipi çocuğu? Ben bebek Sonic. Enes amca bunlar niye bana böyle diyor?
Ama sen bana niye vuruyorsun ya bebek Sonic? Allah Allah.
Sinirlendim Enes amca neyse. Baykuş kuşu da kurtarak mı Enes amca?
Evet, beni de lütfen kurtarın ve yukarıda e, çok kötü şeyler dönüyor. E, tuzaklar falan var. E, onlar, onları gördüm ben. Sonrasında beni aldılar. Sonrasında e, bilmiyorum kedi çocuğa ne oldu.
Tamam. Ee, biz de o zaman aha bu sandıkta bir şeyler var. Oha iğne falan çıktı bebek Sonic. İğne falan var. Dur. Böyle bir şey çıktı, bu çıktı. Bunu atıyorum. Ya şu şurada dursun. Bu buraya alayım. Bunu buraya alayım. Bunu da böyle aldım. Bu kılıç iyiymiş. Bu kılıcı böyle aldım. Bunu böyle, bunu böyle. Ben buradaki bütün her şeyi aldım.
Evet evet alabilirsiniz. Beni de çözerseniz.
Dur sen işin penseyle çözeceğim. Dur nasıl çözerim ki penseyle? Dur bakayım şöyle şöyle. Ö, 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 ah, ha, ha, sonunda oldu. Baykuş kız iyi misin?
Teşekkür ederim Enes. Çok sağ ol.
Rica ederim. Hadi sen de gel bakalım bizimle.
Tamam, hadi gidip şimdi kedi çocuğu kurtaralım.
Ee, hadi gelin bakalım gidelim.
Ana bu ne kayıp ya. Enes amca bunlar ne işe yarıyor?
Ne ne bunlar düğme. Ne diyor? Aa giremiyorum. Heh, bas bakayım ne oluyor?
Ana kapıyı Kapıyormuş Enes amca.
Aa, Bebek Sonic yukarı kata gidiyoruz da. Dur bir dakika, ben de al Bebek Sonic, ben de geleceğim. Bebek Sonic bir de böyle şeyler çıktı. Bunlara da bakalım. Dur dur. Dur bekle. Ayvah, yukarı gider dedim. Aa dur, aşağı geliyorum. Dur Bebek Sonic beni bekle. Heh, tamam geldim. Hı, dur dur dur. Bak bak elimdekine bak. Böyle şeyler çıktı. Sonra böyle bir şey çıktı. Böyle bir şey çıktı. Ne oldu bana şimdi?
Ana Enes amca ne yaptı?
Bir şey yapmadım ki. Bak hiçbir şey yapmadım. Vallahi hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey olmadı. Aa, üstümdeki zırhlar gitti.
Evet Enes amca üstündeki zırhlar gitti.
Gel şimdi sana iğne vuracağım Bebek Sonic. Al sen kendine vur, tamam. Şu ne? Aa, bir şey oldu. Aa, kafam dönüyor Bebek Sonic, midem bulanıyor. Kusacağım galiba.
Ben de ben de vay ya çok kötü oldum Enes amca.
Vurma vurma, öleceğim. Çok sert vuruyor. Bir gelsene baksana. Bak şimdi kaç vurdum sana.
Ana çok vuruyor.
Evet ama öleceğim ben. Sen bana vurma. Ah, Bebek Sonic beni niye öldürüyorsun ya?
Vay Enes amca bilmiyorum güçlü bir şeydi ama böyle bir şey çıktı üstünden ay.
Bu ne? Bakayım. Allah Allah, bilmiyorum ya. Bu bununla bir ilgili bir şey de tam çözemedim bunu ben. Çok garip bir şey. Lazer mazer diyor. Başka lazer var mı Bebek Sonic?
Ee, bakayım başka bunlar var.
Tamam bir dakika. Şimdi bakalım. Şuna bakalım. Aha! Şimdi oldu. Demek ki eğilmemiz lazımmış.
Enes amca bayağı havayı oydun. Şeyin kadar vuy.
Dur şırıngada vurdum kendime. Hop şırıngayı vurdum. Kafam dönüyor ama olsun. Bebek Sonic bu ne? Aha! Bebek Sonic bana bir şeyler oldu. Bu ne lan? Ana görünmez oldum Bebek Sonic.
Enes amca neredesin?
Dur dur buradayım Bebek Sonic, sen beni görmüyorsun sadece. Dur uzak dur. Ben şimdi çözeceğim.
Enes süper. O görünmezliği aldıysan. Şimdi orada tuzaklar var. Onları kes.
Evet dostum iyi olur o.
Evet tamam o zaman siz burada bekleyin. Bebek Sonic burada bekleyin.
Tamam Enes amca görmüyorum seni ama anne kapı açıldı la.
Dur dur gelmesen Bebek Sonic, benim o kapıyı açan. Kapat kapıyı. Heh. Bu ne? Nasıl yapacağım? Aha böyle tuzakları deaktif ediyorum. Dur Bebek Sonic gelme.
Anne anne ölüyorum Enes amca.
Ya çocuk dur bir ya, dur bir ya. Of ya, her şeyi berbat ettim Bebek Sonic. Dur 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 şunları şöyle. Siz burada kalın, ben geliyorum. Oğlum sen de burada kal. Hop tamam tamam şimdi girebilirim. Şurayı şöyle yapacağım. Ah ah tuzak çok kötüymüş. Eyvah bir daha tuzağa basmamam gerek. Aktif deaktif etmem gerek tuzakları şöyle. Şöyle şu taraftan çıkabilirim galiba. Aa burada ne var böyle? Hiçbir şey yok ki. Bebek Sonic gelebilirsin, tuzakları hallettim, gel bakalım. Şöyle şuraları şöyle kır kır kır. Şuraları da düzelttim. Tamam hop hop hop. Buraları da şöyle yapalım. Dur Bebek Sonic geç oradan geç. Hop şunu şöyle tamam. Tamam şimdi oldu. Of ne kadar zormuş. Ana. Anam o ne lan? Oha. Bu ne böyle? Bebek Sonic baksana şuna, bu garip bir şey var. Neyse anlamadım, dur bunda. Bu da böyle kalsın. Ben kendim nasıl geri tekrar şey yapacağım? Eee e, Aa oldum Bebek Sonic.
Anne Enes amca he.
Tamam dur dur oldum dur. Şu zırhı da giyeyim. Gö- şey gelsin gece görüşü. Tamam oldu bakalım. Şimdi ise tamamdır Bebek Sonic. Eee şey nerede? Dedikleri şey. Bana bir şey diyorlardı. Neydi o e, Bebek Sonic?
Ee, Yok yok kedi çocuk kedi çocuk Enes amca.
Burada bir şeyler olmuş. Burayı f- Yo, bu ne? Ana. Bebek Sonic bir şeyler aldım bak. Böyle bir şey aldım. Bu ne vuruyor? Bir baksana. Bak. Oha! Oha!
Ana o ne lan Enes amca?
Vallahi tek attı. Hiç bilmiyorum ki. Ba- böyle bir şey. Mızrak gibi bir şey atıyor galiba. Garipmiş.
Ana.
Neyse neyse gel bakalım bebek Sonic. Ee, şey kedi çocuğu arıyoruz biz. Kedi çocuğu. Kedi çocuk neredesin? Kedi çocuk. Kedi çocuk. Kedi çocuk. Aha, kedi çocuk. Aha burada.
Merhaba dostum, buradayım. Ah, bana yardım edin.
Bebek Sonic onu oradan alsana.
Tamam Enes amca, ben bunu oradan alıyorum.
Şunları da şöyle toplayalım. Hadi gel bebek Sonic yukarı çıkıyoruz.
Tamam hadi gidelim bakayım.
Hadi gel bakalım şöyle gidiyoruz. Açıl hop. Aa seni gönderdi. Ben de ben de ben de. Hop. Ben de geldim. Tamam süper. Bebek Sonic gel bakalım.
Şimdi ne yapacağız Enes amca?
Şimdi galiba bu kapıdan yine. Ana anam bu ne? Oha ne olmuş lan burada?
Ana adamın kafaya giymiş kıyışla.
Vallahi adamın kafaya girmiş Bebek Sonic, dur dikkat et. Benimle birlikte gel. Şöyle gidelim. Eyvah burada neler olmuş böyle? Çok garip olmuş. Aa sandık var. Bebek Sonic baksana şu sandığa. Bak şu sandığa.
Nasıl açacağız?
Ana ne yaptın Bebek Sonic? Anam bu kim? Bebek Sonic. Ee, Bebek Sonic yardım et. Kapattım kapıyı üstüne. Ee, ee, Bebek Sonic içeride birisi var.
Enes amca kapıyı açayım mı? Ana!
Ha, saklandım. Kör etti, kör ediyor beni Bebek Sonic bu. Aa, sen ölüyor mu?
Enes amca uyuyorum ben. Öldürdüm ama onu.
Öldürdün mü? Anam bu ne? Ha! O ne Bebek Sonic bu ne? Anam ne yaptın Bebek Sonic?
Ana Enes amca. Öldürdüğümüz adamın kafasından tutuyor la bu. Bu ne la?
Bilmiyorum Bebek Sonic alalım mı? Aa, Bebek Sonic! Ee, ee, uzak dur benden. Uzak dur benden. Ha, nereye gitti?
Ana kayboldu la bu.
Galiba kayboldu. Neyse gel Bebek Sonic. Biz bir sıkıntılı bir işe girdik. Allah'ım sen bizi affet. Vallahi bilerek yapmadık. Ben galiba... Bu ne? Aa, Bebek Sonic burada bir şeyleri patlattı. Bebek Sonic burada burada burada. Gel lan buraya. Gel lan Bebek Sonic yardım etsene.
Ana Enes amca ne yapıyor?
Lan yardım et. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim oğlum. Gelin lan buraya. Şuna vuracağım buna. Şu, gel bakayım şöyle şöyle öldüreceğim ben bunu Bebek Sonic. Hop ölmüyor lan bu. Bebek Sonic şunu öldürsene bir. Öldürebiliyor mu?
Ana bu ölümsüz galiba Enes amca.
Aha burada bir şey var. Lan bu ne? Her yerde lan. Ha. Aha. Burada da bir şey var Bebek Sonic. Aha buradaymış bu adam. Ana nereye gitti? Bebek Sonic bu adam ışınlanıyor ya. Gel gel boş ver. Aha bir şeyler yaptım ben Bebek Sonic galiba kendime. Kendime bir şeyler yaptım. Be ne yapayım Bebek Sonic?
Ne yapayım Enes amca, gaza geldim.
Ya dur. Bu ne lan? Bebek Sonic buraya çok sıkıntılı, gel gidelim. Aa şey var, kanat kanat al al. Hadi gidelim yürü buradan. Bu ne? Aa burada da bir şey var, bunu da kırayım dur. Kır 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 kır. Ana bu ne lan? Neyse Bebek Sonic yürü gidelim, gözünü seveyim yürü. Öleceğiz yoksa. Hadi atla.
Ana gel atlıyorum.
Atla atla, bu ne lan? Ee, gidelim Bebek Sonic buradan. Hiç iyi bir yer değil. Huu, neyse arkadaşlar, biz buradan kaçıyoruz pijama askerlerle birlikte. Siz de arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirim açmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.